Osmanlıca belge okumalarında bu dersimizde bir mühimme okuyacağız arkadaşlar. beş altı satırlık divani kırmasıyla genelde bu tür belgeler kaleme alınıyor. Evet, bir mühimme örneği. Daha önce YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bu tür belge okumamıştık. Divani birçok belge okuduk ama mühimme tarzı içerik olarak belgeyi ilk defa okuyoruz. Evet, büyütelim ve okuyalım. Ah yolu, ah yolu kadısına, ah yolu kadısına ve Pınar Hisarı ve Pınarhisarı ve Midye kazaları naiplerine hüküm ki. Evet arkadaşlar, heceleyerek okuyorum. Sizler de lütfen dikkat edin. Ah yolu kadısına ve Pınarhisarı ve Midye kazaları. Y'lerin altında genelde bu tür belgelerde bir de nokta oluyor. Genelde Rika'da ve klasik divanide e, Y'lerin altında ekstra nokta olmuyor ama mühimmelerde çoğunda görebiliyoruz. Hem Y hem de noktaları katılıyor. Naiplerine, şurası hüküm, burası da ki. Haliya, haliya yani halen manasında. Miri, miri avcı başı, miri avcı başı olan. Yeri gelmişken söyleyeyim, bu tür belgeleri okumak için buna benzer belli sayıda bir mühimme türü okuyunca e, kullanılan dile de hakim oluyorsunuz. İlk başlarda biraz zor gelebilir ama kullanılan ifadeler aşağı yukarı sabit ifadeler, en çok kullanılan ifadeler. Bu yüzden e, bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Olan, evet, olanın imlasına dikkat edelim. Bu nun harfi. Otuz üç sekbanan, evet, otuz üç sekbanan, yani sekbanlar çoğulu, evet, sekbanan. Satırımız uzun, kaydırıyoruz bu cihetle. Çorbacısı, evet, sekbanan çorbacısı. Evet, bu çorbacı bildiğimiz herhangi bir aşçı değil. O dönemde Yeniçeriler gibi bir askeri rütbe, makam, orta seviyelerde bir makam arkadaşlar. Çorbacısı İbrahim gelip, İbrahim gelip, mesela noktası ta buralara gelip, B'nin noktası arkadaşlar gelip zikr, şu divandaki Z noktası ta yukarıda, zikr olan kazalarda, evet, zikr olan kazalarda Vaki, vaki, nevahi yani nahiyeler, nevahi ve kuraları, kura köy arkadaşlar, kariye yani köyleri, kuraları. Bir sonraki satıra geçiyoruz. Kuraları kadimül eyyamdan, kadimül, burada bir elif, burada da lam elif arkadaşlar burası. Kadim, sondaki m genelde mim, e, sanki h varmış gibi, yine mesela e, cimlerde, ç'lerde, h'larda sanki bir h varmış gibi bu şekilde imla ediliyor. E, mühimmelerde kadimül eyyam, bu mim, şurası dan eki, meyyam, eyyamdan, miri avcı başıları, evet avcı başıları tarafından, tarafından, evet burası tarafından, hıfz ve hıraset, tabi tamlamalı okuyoruz. Hıfzu hıraset, hıfzu hıraset, sin harfi, burası T harfi arkadaşlar. Hıraset oluna gelmekle, oluna gelmekle ıstıranca, evet ıstıranca, kaydıralım, ıstıranca avcı başısı, bu B harfi arkadaşlar, B ve elif şurası, bu da noktası, başısı, evet avcı başısı tarafından, evet burası bakalım, taarruz, T harfi, ayın harfi, R harfi, dat harfi, taarruz olmala, taarruz olmala, şu lamdan sonraki Y'ye benzeyen H diye arkadaşlar okunuyor ekseriyetle. Evet, taarruz olunmala, olmakla, burası men'i için, men'i için, evet men'i için. Aşağı satıra geçiyoruz. Evet, burada biraz karışmış. Ama burada arkadaşlar klişe olarak mukaddema, mukaddema, emri şerif, Ş'nin noktası, Y, şurası da F, kaf gibi yazılıyor. Emri şerif virilmeyin, özür diliyorum, virilmiş iken, virilmiş iken, evet, emri şerif virilmiş iken kadime, kadime muhalif, yani eskiye muhalif olarak dah ve taarruzdan, evet, dah yani dahil olmak ve taarruzdan hali olmadıkları, evet, hali olmadıkları bildirip, evet, bildirip burası, bildirip, yani bunu tek kelime olarak baktığınızda belki zor okursunuz ama hem bu tür belgeleri haşir neşir olunca hem cümle akışından e, kelimeyi çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Bildirip tahtı, T H T burası, tahtı kazalarınızda, şurası da, kazalarınızda vaki, şu ayın harfi vaki, nevahi ve kuralar, ahalileri, evet, ahalileri buraya kadar haydut, sondaki D arkadaşlar, hay, y'si burada, dut, şu vav harfi haydut, eşkıyasından, evet, haydut eşkıyasından muma ileyh, şu elif, evet, muma ileyh tarafından hıfzu hıraset, yukarıda da geçmişti. Hıfzu hıraset neresi? Şurada arkadaşlar. Hıfzu hıraset, hıfzu hıraset ettirilip, evet, hıfzı, hıfzu hıraset ittirilip, ettirilip yani. Burası hilafı emri şerif, hilafı emri şerif ve evet, gece gece arkadaşlar, hilafı emri şerif ve kadime mugayir, kadime mugayir istranca ya da ısranca avcı başısına, yukarıda da geçmişti. Şurada ısranca avcı başısı, burada da ısranca avcı başısına müdahele, evet, mim, dal, elif, şu h'nın noktası yukarıdaki müdahale ve bir vecihle ve bir vecihle ya da son satıra gelelim.
Muaraza, evet muaraza tirmeyesin, yani ettirmeyesin. Şurası deyu, evet ettirmeyesin deyu bil fiil dergahı, şu dal harfi dergahı muallam. Evet, Yeniçerilerim burası arkadaşlar. Evet, biraz tabi benzetmekte sıkıntı yaşayabiliriz. Yeniçerilerim. Bu tür belgeler arkadaşlar sık sık bakın, uzun uzun bakın. Gözlerimiz aşina olur inşallah. Yeniçerilerim. Şurası A'sı. Şu nokta yukarıya ait. Evet, A'sı olan Ali Ağa Dame Uluvuhu. Evet, Ali A, şu dal harfi elif mim dame uluvu, şu ayın lam vav, şurada da H harfi var köşede arkadaşlar. Uluvuhu. Kaydıralım. Tarafından, evet tarafından, tarafından mühürlü, evet mühürlü mektup verilmekle, mühürlü mektup verilmekle mucibince ya da mucibince, şurası arkadaşlar yazılmıştır. Yazılmıştır. Mühimmelerin son kelimeleri ekseriyetle yazılmıştır kelimesiyle bitiyor. Nasıl ki Hattı Hümayunlar'da buyuruldularda buyuruldu klişe ifadesi varsa da burada da yazılmıştır. Mühimmelerde bunu görüyoruz. Burası tarih kısmı evaili. Burası sin harfi, yani Şaban'ın kısa kodu şin. E, tabi nokta katılmıyor tarihlerde. Evaili Şaban, yani sadece Ş nokta diye de çevirebiliriz ya da S nokta diye de. E, Şaban'ın kısa kodu sin harfi arkadaşlar. Evaili S nokta ya da Ş nokta sene yüz bir, yani bin yüz bir. Evet arkadaşlar, bu dersimizde böyleydi. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bir mühimmeyi okuduk. Genelde mühimmeler bu uzunlukta oluyor. Daha kısaları da oluyor. Daha da uzunları da olabiliyor. Tabi defterler var. Mühimme defterleri. Bir mühimme defterlerinde beş yüz altı yüz tane buna benzer if, e, yazılar olabiliyor. Bunlara mühimme defteri deniliyor. Farklı farklı devirlere ait yüzlerce kayıtlarda tutulmuş mühimme defterleri mevcut.
Ee, evet arkadaşlar, tarihi ışık tutma babında o zamanki ne kararlar alınmış, e, bir nev bugünün Bakanlar Kurulu'ndan çıkmış kararlar bunlar arkadaşlar. Mühimme defterleri, oradaki bu hükümler bu cihetle önemli. Evet arkadaşlar, ben teşekkür ediyorum. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bu dersimizde mühimmeyi okuduk. İnşallah istifade etmişsinizdir. Lütfen arkadaşlar kanalımızı arkadaşlarınıza tavsiye edin. Özellikle üniversitelerde ilgili bölümlerde tarih, edebiyat, tarih, edebiyat, ilahiyat veya arşiv bölümünde okuyan varsa onlara inşallah faydamız dokunur diyorum. Teşekkür ediyorum. Başka bir derste inşallah yine görüşürüz. Allah'a emanet olun.